Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yazarı olduğum yayından güzel bir soruyla devam ediyoruz. Ayşe teyze mutfakta bulunan kapaklı kavanoz ve şişelerini çoklu açacak ile açabilmektedir. Verilen KL kavanoz ve LM şişe kapaklarını çoklu açacak ile açmaya çalışan Ayşe teyze hepsine eşit tork uygulayarak ancak açabildiğini fark ediyor. Ayşe teyze bütün kapakları açarken kuvvetleri açacağın aynı ve en uç noktasına uyguladığına göre 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada çoklu açacakta ve sap kısmında en uç noktasında Ayşe teyze bir kuvvet uyguluyor. Tabii ki uygulanan kuvvet çift yönlüdür arkadaşlar. Hem bu taraftan bir kuvvet uyguluyor hem de bu taraftan bir kuvvet uyguluyor. Arkadaşlar kapakları K'ya, L'ye, M'ye, N'ye koymuş ve hepsini arkadaşlar eşit tork uyguluyor. Arkadaşlar torkun formülü şuydu. Tork eşittir kuvvet çarpı kuvvet koluydu. İster K, ister L, ister M, ister N olsun. Torklar aynı, yani tork değerleri sabittir. Kuvvetten uzaklık arttıkça, kuvvet kolu arttıkça uyguladığı kuvvet değeri azalır. Peki K kısmı arkadaşlar uygulanan kuvvetten daha uzakta olduğu için K kısmına kapağı koyunca az bir kuvvetle arkadaşlar kapağı açabilir. Peki K'da arkadaşlar uygulanan kuvvet değerini F kadar diyeyim. Arkadaşlar kuvvet değeri ne kadar küçükse ya da uygulanan kuvvete ne kadar yaklaşmışsam kuvvet değeri daha büyük olur. Peki K'ya uygulanan kuvvet arkadaşlar bizim için minimum bir kuvvettir. Az bir kuvvette K'ya konulan kapağı açabiliriz. Peki L olunca yaklaştıkça kuvveti arkadaşlar kuvvet değeri artıyor. L kısımda arkadaşlar uygulanan kuvvet 2F. Arkadaşlar kuvveti daha yakın ya da kuvvet değeri daha küçükse M'ye konulunca 3F ve en yakın olan N'de kuvvet kolu tork eşittir F çarpı D'den. Arkadaşlar kuvvet kolu ne kadar küçükse kuvvet değeri daha büyük olur. En büyük kuvvet arkadaşlar en yakın olan N'ye konulunca olur. Peki buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar biz ikinci yargıdan başlayalım. K, L, M, N kapaklarını aynı kuvveti uygulayarak açmıştır. Arkadaşlar torkları aynıdır ama kuvvetleri aynı değildir. K kısmında konulunca minimum kuvvet, N kısmında konulunca maksimum kuvvettir. Kuvvetleri aynı değil. İkinci ifademiz yanlış. Arkadaşlar 1. K kapağını açarken uyguladığı kuvvet N kapağını açarken uyguladığı kuvvetten küçüktür. K en uzakta olduğu için minimum kuvvettir. K'ya uygulanan kuvvet F kadar arkadaşlar oluyor. N'yi açarken arkadaşlar uyguladığı kuvvet maksimum 4F'li bir kuvvet oluyor. Birinci ifademiz doğru. Ve 3. N kapağını açmak için uyguladığı kuvveti arkadaşlar N kapağını açmak için uyguladığı kuvvet 4F. M kapağını açmak için uygulasaydı M kapağını daha kolay açardı. Arkadaşlar M kapağını açması için 3F'li bir kuvvet gerekir. Ve arkadaşlar 4F'lik N'yi açmak için uygulayacağı kuvveti M uygulasaydı daha büyük kuvvet olduğu için daha kolay açardı. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1 ve 3 C'dir.